Cafer-i Sadık Hazretleri Hazret Ali'nin radıyallahu an torunlarından olup kendilerine Silsile-i Aliye denilen Nakşibendiye yolu alimlerinin dördüncüsü ve 12 imamın altıncısıdır. 702 Hicri 83 senesinin Rebiul Evvel ayının 17'sinde pazartesi günü Medine-i Münevvere'de doğdu. 765 Hicri 148 senesi Recep ayının 15'inde pazartesi günü Mekke'de vefat etti. Kabri Cennetül Bakî'de olup babası ve dedesi yanındadır. İmamlığı 34 sene sürmüştür. İmamı Cafer ilmi 12 imamdan beşincisi olan babası Muhammed Bakır'dan öğrendi. Bütün din bilgilerinde olduğu gibi zamanının bütün fen ilimlerinde de söz sahibiydi. İmam Cafer'in en meşhur talebesi, Hanefi mezhebinin kurucusu ve Ehl-i Sünnet'in reisi olan İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabittir. Bütün tasavvuf yolları İmam Caferi Sadık Hazretleri'nde birleşmektedir. İmam Caferi Sadık iki yoldan Resulullah'a bağlıdır. Birisi babalarının yolu olup Hazreti Ali vasıtasıyla Resulullah'a bağlıdır. Bu yola vilayet yolu denir. İkincisi anasının babalarının yolu olup Hazreti Ebubekir vasıtasıyla Resulullah'a bağlanmaktadır. Bu yola da nübüvvet yolu denir. İmamı Caferi Sadık çok alçak gönüllüydi. Kimseyi incitmezdi. Her mümini kendisinden daha kıymetli bilirdi. Bir gün kölelerini çağırdı. Onlara dedi ki, Geliniz, sizinle sözleşelim. Kıyamet günü içinizden hanginiz kurtulursa, onun diğerlerine şefaatçi olması için birbirimize söz verelim. Onlar, Ey Allahü Teala'nın Resulünün evladı, sizin bizim şefaatimize ihtiyacınız yoktur. Dedeniz Muhammed aleyhisselam, bütün insanların ve cinlerin şefaatçısıdır, dediler. Ben bu amellerimle işlerimle yarın kıyamet gününde ceddimin yüzüne bakmaya utanırım buyurdu. Tasavvuf ilimlerinde yüksek marifetlere kavuşmuş olduğu gibi hadis ilminde kendisinden pek çok hadisi şerif rivayet edilmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife onun hakkında ondan daha fakih fıkıh ilmini bilen kimse görmedim buyurdu. Doğruluğu ve sadakati o kadar çoktur ki Bundan dolayı kendisine Sadık lakabı verildi. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem nurlu yolunu hiç değiştirmeden apaçık ve tam doğru olarak bugüne kadar ulaştırmada ehli sünnet alimlerinin hizmeti çok büyüktür. Bu büyük hizmet için aralarında vazife taksimi yapan bu alimlerden iman inanç bilgilerini anlatıp öğretenlere mütekellimîn, denildi. İbadetlerin ve işlerin nasıl olacağı, haram ve helali, farzı, vacibi öğreten alimlere de fukaha dendi. Kalp ile yapılacak ve sakınılacak şeyleri öğreten ilme tasavvuf ve bu ilmin alimlerine de mutasavvufin denildi. İşte İmam Cafer Hazretleri bu üçüncü ilmi anlattı, öğretti. İmam cafer Sadık Hazretleri ehli beytin en büyüklerindendir. Nurlu kalbine akıp gelen ilmin ve feyzin çokluğu akıl ve dil ile anlatılamaz. İnce marifetleri bildiren sözleri, nükte ve latifeleri çok meşhurdur. Sayılamayacak kadar hikmetli sözleri vardır. Buyurdular ki, beş kimsenin sohbetinden, yani beş kimse ile beraber bulunmaktan sakın. Birincisi, yalan söyleyenden sakın. Çünkü ona daima aldanırsın. Sana iyilik yapayım derken kötülük yapar. İkincisi, cimriden sakın. Üçüncüsü, ahmaktan. Yani aklı az olandan sakın. Çünkü en çok işine yarayacağı zaman seni bırakır. Dördüncüsü, kötü kalpli kimseden sakın. Çünkü işi bozulunca seni harcar. Beşincisi, fasıktan. Yani, günah işlemekten utanmayan kimseden sakın. Çünkü seni bir lokma ekmeğe satar. Bir mü'min kardeşine ait, hoş olmayan bir iş duyarsan, birden yetmişe kadar özür kapısını araştır. Bulamazsan, belki benim anlamadığım bir özür kapısı vardır de ve kapa. Müslüman kardeşinizden, manasını anlamadığınız bir söz duyarsanız, iyiye yorunuz. Daha iyisi, kabil olmayacak kadar iyiye yorumlayınız. Anlayamamaktan dolayı kendinizi ayıplayın. Bir hata işlediğiniz zaman istiğfar edin. Hatada ısrar helak olmaya sebeptir. Bir kimse geçim darlığı çekiyorsa istiğfara devam etsin. Mihnete şükretmeyen nimete şükretmez. Perşembe günü ikindi vakti olunca Allahü Teala meleklerini gökten yere indirir. Meleklerin yanında gümüşten sahifeler ve altından kalemler vardır. Ertesi gün güneş batıncaya kadar Resulullah'a okunan salavatı yazarlar. Allahü Teala dünyaya emretti ki: "Ey dünya, bana hizmet edene sen de hizmetçi ol. Senin peşinden koşana da zahmet, sıkıntı ver." Bu dört şeyi her şerefli kimsenin yapması gerekir. Yapmaması ona yakışmaz. 1- Bulunduğu meclise, babası gelirse ayağa kalkmak. 2- Misafire hizmet etmek. 3- Yüz tane hizmetçisi olsa, muhtaç olmadığı zaman, bineğine yardım istemeden binmek. 4- ilim öğrendiği hocasına hizmet etmek. Namaz, her takva sahibi için yakınlıktır. Hac, her güçsüzün cihadıdır. Bedenin zekatı oruçtur. Amel, ibadet hayırlı iş yapmadan karşılık bekleyen yaysız ok atana benzer. Sadaka vererek rızkınızı çoğaltınız. Zekat vererek mallarınızı koruyunuz. İktisad eden, tasarrufa riayet eden aldanmaz. Tedbirli, düzenli yaşamak geçimin yarısıdır. İnsanlarla iyi geçinmek aklın yarısıdır. Ana babasını üzen, onlara isyan etmiş olur. Musibet zamanında dizini döven, sevabından mahrum olur. Allahü Teala sabrı musibet miktarınca indirir. Takvadan, Allahü Teala'dan korkup haramlardan sakınmaktan daha üstün azık yoktur. Susmaktan güzel şey yoktur. Bilgisizlikten zararlı düşman yoktur yalandan büyük hastalık yoktur. İyilik üç şeyle tamam olur. 1. O iyiliği yapmakta acele etmek. 2. Yaptığı iyiliği gözünde büyütmemek, daima küçük görmek. 3. İyiliği yaparken gizlice yapmak. Günahlara tövbe etmeyi geciktirmek Allahü Teala'ya karşı mağrur olmak kibirli olmaktır. Uzun emel sahibi olmak, ve her şeyi sonraya bırakmak perişanlık ve düşüncesizliktir. Allahü Teala'nın yarattığı işlere karışmak felaketine sebep olur. Mesela Allah bana mal verseydi hacca giderdim, sıhhat verseydi ibadet ederdim gibi sözler söylemek kişinin helakidir. Dört şey vardır ki onların azı da çoktur. Bir ateş, iki düşmanlık, 3- fakirlik, 4 hastalık. Bir kimse kusur, günah işlediği zaman utanmıyorsa, yaşlandığı zaman pişmanlık duyup kötü işlerinden vazgeçmezse ve tenha bir yerde olduğu zaman Allahü Teala'dan korkmazsa onda hayır yoktur. Üç şey vardır ki Müslümanları çok aziz, şerefli eder. 1. kendisine zulmedeni affetmek. 2 kendisine bir şey vermeyene iyilikte bulunmak. 3. Kendisini aramayanları arayıp hallerini sormak. Bir gün Cafer-i Sadık'a sordular. Allahü Teala faizi niçin haram kılmıştır? Buyurdu ki: insanların birbirine iyilik yapmaları, ihsanda bulunmaları için Allahü Teala onu haram etti. Faiz haram olmasaydı birbirine karşılıksız iyilik yapan kalmazdı. Yapılan her iyiliğin karşılığı olarak dünyada menfaat bekleyen çok olurdu. Caferi Sadık Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Zamanın hükümdarı bir gece vezirine hemen git. İmamı Caferi buraya getir. Onu hemen öldürmek istiyorum deyince vezir evinde oturmuş, gece gündüz ibadetle meşgul olan, devlet işlerine karışmayan bu kimseyi öldürmekten vazgeç diyerek hükümdarı bundan vazgeçirmek için epey dil döktü fakat ikna edemedi mecburen onu çağırmaya gitti vezir gidince hükümdar cellatlara İmam Cafer içeri girince ben başımdan külahımı çıkardığım zaman hemen başını vuracaksınız diye emir verdi bir müddet sonra İmam Caferi Sadık Hazretleri içeri girdi hükümdar bunu görünce derhal ayağa kalktı büyük bir tevazu ile onu karşıladı ve koltuğuna oturttu. Kendisi de edeple karşısına diz çöküp oturdu. Cellatlar ve hizmetçiler şaşırıp kaldılar. Hazreti İmam'a: "Efendim, benden bir emriniz, isteğiniz olursa hemen emredin yapayım." dedi. Hazreti İmam da: "Senden bir ricam yok. Beni bir daha yanına çağırma. Rabbime ibadetten beni alıkoyma. Başka bir şey istemem." dedi gitmek üzere ayağa kalkınca hükümdar izzet ve ikramla onu uğurladı. Hazreti İmam gittikten sonra vücudunda bir titreme oldu ve bayılıp düştü. Kendine gelince veziri bu ne haldir? Hani o zatı öldürtecektiniz diye sordu. Hükümdar Hazreti İmam içeri girince yanında büyük bir arslan gördüm. Lisanı haliyle bana onu incetirsen seni parça parça ederim diyordu. Bunu görünce ne yapacağımı şaşırdım diye cevap verdi. İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bazıları şunlardır. Peygamber Efendimiz buyurdu ki: Allahü Teala'nın hidayete kavuşturduğunu kimse saptıramaz. Allahü Teala'nın hidayet vermediğini kimse hidayete erdiremez. Sözlerin en iyisi Allahü Teala'nın kitabıdır. Yolların en iyisi Muhammed aleyhisselamın gösterdiği yoldur. İşlerin en kötüsü bu yolda yapılan değişikliklerdir. Bid'atlerin hepsi dalalettir, sapıklıktır. İlim hazinedir. Anahtarı sorup öğrenmektir. İlmi isteyiniz ki Allahü Teala size merhamet etsin. İlim öğrenmekte dört kişiye sevap vardır. Talebeye, hocaya, dinleyenlere ve onlara icabet edenlere. Rivayet ettiği hadisi kutsi de la ilahe illallah kalamdır. Bunu okuyan kalaya girmiş olur. Kalama giren de azabımdan kurtulur buyuruldu. Cafer-i Sadık Hazretlerinin oğlu Musa Kazım için olan nasihati pek meşhurdur. Oğluna buyurdu ki: "Ey oğlum, kendi rızkına razı ol. Kendi rızkına razı olan kimseye muhtaç olmaz. Gözü başkasının malında olan fakir olarak ölür. Allahü Teala'nın taksim ettiği rızka razı olmayan onu kaza ve kaderinde dilediğini yaratmakta töhmet altında tutmuştur. Kendi kusurlarını küçük gören başkasınınkilerini büyütmüş olur. Her zaman kendi kusurlarını büyük gör. Başkasının gizli bir şeyini açığa vuranın, evindeki gizli şeyler herkesçe bilinir. Kardeşi için kuyu kazan, o kuyuya kendisi düşer. Ahmaklar arasında bulunan horlanır. Alimler arasında bulunan hürmet görür. Ey oğlum! insanlara kızmaktan çok sakın. Yoksa sana da kızarlar. Boş iş ve söze karışmaktan sakın. Sonra aşağılanırsın ey oğlum lehinde veya aleyhinde de olsa hakkı doğruyu söyle böyle yaparsan herkes seninle istişare eder danışır fikrini alır ey oğlum arkadaşlık yaptığın ziyaretine gittiğin kimse iyi ahlak sahibi olsun kötü ahlakı olanlarla arkadaşlık etme onlarla görüşme çünkü onlar suyu olmayan çöl, dalları yeşermeyen ağaç, ot bitmeyen topraktırlar. Ey oğlum, Allahü Teala'nın kitabını okuyucu, iyilikleri emredici, kötülüğü nehyedici, sana gelmeyene sen gidici, seninle konuşmayanla konuşucu ol. İsteyene ver. Gıybetten, kovuculuktan sakın. Çünkü söz taşımak insanların kalbinde düşmanlığı arttırır. İnsanların ayıplarını görme! İnsanların ayıplarını gören, onların hedefi olur.